Anda küresel ekonomiler geçen haftaki o pozitif görünümünü kaybetmiş durumda. Haftanın son işlem gününde hem enflasyon endişeleri var, resesyon endişeleri artmış durumda ve hava negatife döndü. Şimdi altın fiyatlarına baktığımız zaman o negatif süreçle birlikte dolardaki değer kaybıyla yükselişte. Ons altın 1900 doların üzerine çıktı. Yurt içinde piyasalarda Borsa İstanbul'da o kayıplarını topladığını görüyoruz. Geçen haftalarda yaşadı ve 5500 puanın üzerine çıktı. Şimdi haftanın bu son işlem gününün geri kalanında piyasalarda yön ne olacak? Önümüzdeki haftaya nasıl başlayacak? İşte bu yayınımızda bu sorulara yanıt aramaya çalışacağız. Çok değerli de bir konuğumuz var. Para piyasaları uzmanı Barış Ürkün'e soracağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz. Neler söyleyeceksiniz? Küresel piyasalarda negatif bir hava var. O negatif hava altın fiyatlarına nasıl yansıyor?
Hı hı.
Altında yön ne olacak?
Evet, yani yılın başlangıcından aslında hızlıca başlamak lazım. Çok volatilitesi yüksek bir yıla giriş yaptık. Hem yurt içinde hem yurt dışında bunu söyleyebiliriz. Hatta dünyanın gündemi tabii enflasyon. Enflasyonla ilgili olarak da Merkez Bankası'nın atacağı adımlar da tabii fiyatlanıyor. Bu yılın başından itibaren de o fiyatlamaları görüyoruz aslında. Yani yurt dışında oldukça dalgalanma boyutu yüksek günleri geçiriyoruz. Hala aslında geçiriyoruz. Yükselişlerin ve düşüşlerin bir arada yoğun bir şekilde yaşandığı bir haftayı da aslında geride bırakmaya da hazırlanıyoruz. Demin de dediğim gibi yani enflasyon gündem ana nokta burada ve özellikle Amerika tarafı takip ediliyor. Amerika'nın da enflasyonunda gerileme işaretleri var son zamanlarda gelen verilerde. Bunu mesela dün de gördük. Üretici fiyatlarında düşüş devam ediyor. Geçen hafta görmüştük. TÜFE'de devam eden bir düşüş var. Perakende satışlarda düşüş yönünde hareket geldi. İmalat üretiminde de yine aynı şekilde keza düşüş yönünde hareketler var. Yani Fed'in faiz artımlarının artık yavaş yavaş etkisinin daha fazla gözlendiği bir sürece girmiş gibi gözüküyoruz Amerika tarafında ve bu da tabii ki faiz artımları konusunda o hızın yavaşlayacağına dair beklentiyi de güçlendirmekle birlikte ekonomilerin resesyona girmesine yönelik de bir beklenti ve korkuyu da güçlendiriyor ve bunun etkisini biraz görüyoruz ve aynı zamanda da dördüncü çeyrek bilanço sonuçları da gelmeye başladı. Onların da biraz beklentilere göre zayıf sonuçlar getirmesinin de yine resesyon riskine biraz daha bağlanması özellikle yurt dışı piyasalarda biraz daha riskli varlıklardan uzaklaşma eğilimini göstermiş gibi gözüküyor. Mesela dün bunu gördük. Amerikan endekslerinde satıcılı bir seyirle kapandığını izledik.
Altına bir yönelimden söz etmek mümkün.
Tabii yani buradan hareketle baktığımızda aynen dolar endeksinde bir geri çekilme bu gelişmeler çerçevesinde Fed'in de yavaşlayacağı beklentisi de bu işin içerisinde tabii dahil edilmesi gerekiyor. Bu da akabinde de bir altın tarafında yükseliş eğilimi başladı. Bu tabii Fed tarafındaki hareketlerle alakalı bir durum. Yani Fed'in faiz artımındaki yavaşlama beklentisi bu taraftan faizleri, tahvil faizlerini biraz aşağı doğru çekti son zamanlarda. Dolar endeksinde tekrardan 102 seviyelerine doğru bir hareket ettirme eğilimi gösterdi. Bunun akabinde de altın tarafında biraz daha yukarı yönlü hareketin gözlendiğini görüyoruz.
Risk iştahındaki düşüş artı bu taraftaki eğilim altına biraz yarıyor gibi duruyor. Zaten geçen sene altın yılı değildi. Bu senenin altın yılı olabileceğine dair yorumlar yapmaktaydık hep. Şimdilik onun emareleri gözüküyor gibi duruyor. Ve o yüzden de ons altın tarafına baktığımızda da 1935 sınırının şu anda zorlandığını görüyoruz. Önümüzdeki günler içerisinde yine aslında gelecek her türlü enflasyon ve enflasyon göstergesi veride beklenti altında kalacak her türlü sonuç ki bu gelecek gibi duruyor artık yavaş yavaş. Bu ons altına yarayacak gibi duruyor diye düşünüyorum.
Evet.
O açıdan 1940-1950 yavaş yavaş direnç seviyeleri gözlenecek gibi gözüküyor. Burası açılırsa 2000 dolara doğru bir hedefin de gelmesi muhtemel gözüküyor.
Borsa İstanbul'da o kayıplarını toparlama eğiliminde 5500'ün üzerinde haftanın son işlem gününde devam edecek mi?
Evet.
Geri çekilmeler önümüzdeki hafta için tekrar söz konusu olur mu? Gündeme gelir mi?
Tabii yani yurt içi piyasada da çok ciddi bir dalgalanma boyutuyla yıla başladık. İlk iki hafta gerçekten çok ciddi satışlarla karşılaşıldı. 4600'e kadar geldikten sonra gelen tepkiyi takip ediyoruz ve iki haftalık o kaybın da bu hafta baktığımızda geri alındığını görüyoruz. Yani bu aslında bir anlamda oldukça ciddi bir olumlu bir sonuca işaret ediyor.
Evet.
Endekse baktığımız belli başlı iki tane direnç seviyesi vardı bu sene. Bu hafta 5000 ve 5300 seviyesi vardı. Bunun üzerine geçebildi bu hafta içerisinde ve yani bugün de baktığımızda yine olumlu seyir devam ediyor. Orada da 5500 seviyesinin üzerine doğru bir geçme çabası var. Açıkçası geçen senenin Eylül ayından itibaren başlayan bir yükseliş kanalı hareketi vardı. Onun dışına çıkmıştık.
Evet.
Tekrardan içine girmesi için biraz daha yukarı yönlü hareket görmemiz lazım. Yani 5600'ün üzerinde doğru bir kapanış görmek lazım. Yani mesela bu hafta sonu kapanış eğer gerçekleşirse öyle olumlu görüşümüzü koruyor olacağız ama genel anlamda baktığımızda trend devam ediyor.
Hı hı. Evet.
Bilanço sonuçları da gelecek. Hisse bazlı hareketler Borsa İstanbul tarafında şimdilik baktığımızda çok büyük bir sorun olmadığını işaret ediyor hala.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Barış Ürkün.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz değerli katkılarınız için.